Didim'in C H P'li belediye başkanı Deniz Atabay ve şahsi avukatına kimliği belirsiz kişiler tarafından beyzbol sopalı saldırı gerçekleşti. İş yerindeki güvenlik kamerası kayıtlarını inceleyen polis şüphelilerden üçünü yakaladı. İddiaya göre bir kafede avukatı Nizamettin Bulut ile akşam yemeğinde buluşan Didim Belediye Başkanı Deniz Atabay, yemek sonrası kahve içtiği sırada dört kişinin saldırısına uğradı. Ellerinde beyzbol sopalarıyla restorana giren dört kişi bir anda belediye başkanı Atabay ve avukatına saldırdı. Saldırıda Başkan Atabay ve avukatı Nizamettin Bulut kanlar içinde kalırken saldırganlar garsonların müdahalesi üzerine olay yerinden kaçarak uzaklaştı. Olayın duyulmasının ardından olay yerine emniyet güçleri sevk edilirken belediye başkan yardımcıları ile çok sayıda belediye personeli olay yerine geldi.
Didim Belediye Başkanımız Deniz Atabay'a mevcut bir saldırı e, yapıldığını bilgisi e, var bende. E, sağlık durumu genel olarak iyi. E, Aydın Valiliğimiz, e, Didim Kaymakamlığı, Aydın İl Emniyet Müdürlüğü ve Didim İlçe Emniyet Müdürlüğü yetkililerimiz gerekli çalışmaları yapıyorlar. Önümüzdeki saatlerde herhalde failler de e, tarafımıza iletilecek. Cumhuriyet Halk Partisi örgütleri olarak belediye başkanımızın tüm kadroyla yanındayız. E, Bugüne kadar e, hiçbir e, illegal işlere pabuç bırakmadık. Bundan sonra da bırakmayacağımızı buradan beyan ediyorum.
Başkan Atabay ve avukatı sağlık kontrolü ve darp raporu için ilçedeki özel bir hastaneye götürüldü. Atabay ve avukatı Nizamettin Bulut'un Didim'deki sağlık kontrolünün ardından kendi imkanlarıyla A D Ü Tıp Fakültesine kontrol amaçlı gittikleri öğrenildi. İş yerindeki güvenlik kamerası kayıtlarını inceleyen polis şüphelilerden üçünü yakaladı. Diğer şüphelilerin yakalanması için araştırmalar sürüyor. Saldırıya ilişkin konuşan Didim Belediye Başkanı Deniz Atabay, Didim'de bir otel var. Binaya ruhsat vermeyeceğimizi söyledik. Onlar da mahkemeye giderek yürütmeyi durdurmaya çalıştı. Ancak mahkeme binanın otel olamayacağına karar verdi. Biz oteli mühürledik. Akşam da saldırıya uğradık. Didim'de uğraştığımız bir çete vardı. Ruhsatsız zorbalıkla iş yapmaya alışmışlar. Basın güçlerini kullanarak yandaş kanallarla bizi hedef alıyorlardı. Biz çetelere izin vermeyeceğiz. Vücudumun bazı yerlerinde darp izi var. Gözüme darbe aldım. Bana saldıran beş kişiden üçü yakalandı. Diğerleri de aranıyor ifadelerini kullandı.
Kuşadası Belediye Başkanı Ömer Günel, Didim Belediye Başkanı Deniz Atabay'a yönelik gerçekleştirilen saldırıya tepki gösterdi. Deniz Atabay'ın uğradığı saldırı ile ilgili bir açıklama yapan Başkan Ömer Günel, Didim Belediye Başkanımız Sayın Deniz Atabay'a yönelik bir saldırıda bulunulduğu haberini üzüntüyle almış bulunmaktayız. Öncelikle bu çirkin saldırıyı hafif yaralı olarak atlatan Sayın Atabay'a geçmiş olsun dileklerimi iletiyor. Sebebi her ne olursa olsun şiddetin her türlüsünü kınıyorum. Bugüne kadar olduğu gibi bundan sonraki süreçte de Cumhuriyet Halk Partisi'nin tüm belediye başkanları olarak örgütümüzden ve sahip olduğumuz değerlerden aldığımız güçle yasa dışı her türlü faaliyetin karşısında olmaya ve kamu yararı ilkesinden taviz vermeden bizlere emanet edilen kentlerimizin gelişimi için çalışmaya devam edeceğiz dedi. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı Denizcilik Genel Müdürü Ünal Baylan, Egeport Kuşadası Liman İşletmelerini ziyaret etti.
E, baş olanlara iki tane gönderdim. Başlangıç olanlar bir tane.
Dolar sadece bu şeye fona Bir şey değil, iki yüz üç yüz dolar da yani para değil, doğru söylüyor. Yani.
Ziyarette Baylan'a Genel Müdür Yardımcısı Mustafa Çankaya, Deniz Çevresi Daire Başkanı Turgay Buyuran eşlik etti. Baylan ve beraberindeki heyeti karşılayan Egeport Kuşadası Limanı Genel Müdürü Aziz Güngör, iki bin yirmi bir gemi sezonu öncesinde gerçekleştirilen hazırlık çalışmaları hakkında bilgi verdi. Türkiye genelinde hizmet veren liman başkanlıkları ve sektör temsilcileriyle bir araya gelerek deniz turizmi faaliyetleri hakkında istişarelerde bulunduklarını belirten Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı Denizcilik Genel Müdürü Ünal Baylan, pandemi süresi boyunca denizcilik sektörünün faaliyetlerinin kesintisiz olarak devam edebilmesi adına her türlü gayreti göstermekteyiz. Bu kapsamda çok yakın bir zaman içinde kruvaziyer gemi turizminin de yeniden canlanmasını beklemekteyiz dedi.
Müdahale edelim. Şimdi mesela itme yapalım.
Kuşadası Belediyesi, kamuya ait olan ancak hukuka aykırı şekilde işgal edilen alanları kamu yararına düzenlemek için çalışmalarına devam ediyor. Bu kapsamda son olarak Soğucak Mahallesi Abdi İpekçi Caddesi üzerinde yer alan Düşler Yakası sitesinin yönetimi tarafından yasalara aykırı şekilde işgal edilen bir kamu arazisi tespit edildi. bir bölü bin ölçekli imar planında kamuya terk edilmiş yol ve park alanı olarak geçen üç bin yedi yüz metrekarelik arazide bazı site sakinleri tarafından kullanılan peyzaj alanları kaldırılarak yol yapım çalışmasına başlandı. Belediye yetkilileri çalışmalar kapsamında arazide bulunan hiçbir ağacın zarar görmeyeceğini, sadece budama işlemi yapılacağını belirtti. Yol yapım çalışmalarının tamamlanmasının ardından vatandaşlar bölgede bulunan plajlara daha kolay şekilde ulaşabilecek. Kuşadası Belediyesi Fen İşleri ile Park ve Bahçeler Müdürlüğü ekiplerince yürütülen çalışmalar, içlerinde bazı eski bürokratların da bulunduğu bir grup tarafından engellenmek istendi. İş makinelerinin önüne geçerek kamu yararına yürütülen çalışmaya itiraz eden grup, emniyet ve zabıta ekiplerinin çabaları sonucu geri çekildi. Böylece bölgede yol yapım ve çevre düzenleme çalışmalarına devam edildi. Aydın'da dağlarda kendiliğinden yetişen kekiklerin özel yöntemle çıkarılan suyu asırlardır insanlar için şifa oluyor. Köylüler koronavirüs salgını ile kıymeti daha da artan kekik suyundan faydalanmak için yaz sezonu boyunca kekik suyu çıkarıyor.
Yerine eşeriz. Koçarlı'ya gidelim. Evet. Koçarlı'ya gideceğiz yani.
Aydın Germencik ilçesine bağlı Kırsal Çarıklar Mahallesi'nde köylüleri kekik suyu telaşı sardı. İmece usulüyle kekik suyu çıkaran köylüler atadan kalma yöntemlerle çıkardıkları kekik suyu sayesinde hem virüsten korunduklarını hem de daha sağlıklı yaşadıklarını belirttiler. Köyün sakinlerinden aynı zamanda Germencik Yörükler Derneği Başkanı olan Ruhi Doğan, Yörüklerin en önemli geleneklerinden birinin de kekik suyu kullanımı olduğunu belirterek bu yöntemin asırlardır atadan kalma usullerle devam ettiğini söyledi.
Bak ya, üzerine yağa bak.
Bak şimdi şu kamerayı şuraya göster.
Evet.
Bak. Hakiki kekik suyu bu.
Yağı da üzerinde.
Kenarında, kenarlarındaki yağları görüyor musunuz?
Evet.
O yağ işte ha- hakiki kekik yağı.
Çarıklar Köyü sakinlerinden Kadriye Bulut ve Saime Doğan önderliğinde bir araya gelen kadınlar, dağlarda kendiliğinden doğal ortamında yetişen kekikleri toplayıp suyunu çıkarıyor. Oldukça değerli olan kekik suyunu çıkarmanın da ciddi meşakkati olduğunu belirten Saime Doğan, her yıl Haziran ayı geldiğinde kekikleri dağlardan toplayıp getiririz. Bu kekikleri güzelce ayıklayıp yıkadıktan sonra hava almayacak şekilde bastırdığımız kazan içerisinde kaynatıyoruz ve damıtma yöntemiyle oluşan suyunu saklayıp şifa niyetine tüketiyoruz dedi. Kekik suyunun bağışıklık sistemini güçlendirmesinin yanında öksürük, astım, bronşit gibi hastalıkları giderdiği ve nefes açıcı özelliği olduğu belirtildi. İnsanı rahatlatan bir özelliğe sahip olan kekik suyunun aynı zamanda hazmı kolaylaştırdığı, eklem ağrılarına iyi geldiği, diş eti hastalıklarının iyileşmesinde etkili olduğu, hatta ağız kokusunu bile giderdiği kaydedildi.
Anlatır mısınız?
Kekik suyu her türlü rahatsızlığa, şekere, mide rahatsızlığına birebir. Çok iyi. Gribe, soğuk algınlığına,
Koronaya.
Koro Peki
koronaya da iyi.
Evet, çok iyi.
koronayı da iyi mi?
Evet, çok iyi geliyor. Çünkü biz atlattık.
Hı.
Onun için, onun sayesinde atlattık. Çok zahmetli.
Evet.
Ne yapıyorsunuz?
Gerçekten.
Nasıl su çıkarıyorsunuz?
Dağdan koparıp geliyoruz, ayıklıyoruz, yıkıyoruz. Haranayı düşüyoruz. İçine leğeni koyuyoruz. Çünkü çok zahmetli. Onun damlasından olan bir şey. Damla damla damlıyor, üstünü suyunu at, değiştir. Çok zahmetli bir şey.
Peki e, ne zamandır yapıyorsunuz?
Valla zamanı geldiğinde iki gün, üç gün uğraşırız her yıl.
Neden hamurla bunu sıvıyorsunuz?
Hava almaması lazım.
Hı.
Buradan hava alırsa altında damlama oluşmaz. Onun için bu hamur önemli.
Ne kadar kaynıyor bu?
Ne kadar kaynıyor? En az bir beş altı saatten fazla kaynar.
Hani
Başa sar çünkü elimdekiler kalmadı düştü. Bir anda tersine döndü, gerçeği gördüm, hayalime küstüm.
Başa Sar adlı şarkıyla Türkiye'de büyük bir başarı yakalayan Ege Can Sal, Aydın'ın gururu oldu. Ege Can, iki aydan kısa zamanda sekiz milyon izlenmeye ulaştı ve pop müzik listelerine girmeyi başardı.
Bak yaklaşıyor son rüyalarını bir kenara koy, uyandığında çünkü hiç dönüşü yok. Kapıldım olur olmaz düşüncelere, belki zaman zaman bahanelere, teker teker çare.
Aydın Atatürk Anadolu Lisesi Beden Eğitimi Öğretmeni Sultan Sal ve Aydın Mimar Sinan Endüstri Meslek Lisesi Beden Eğitimi Öğretmeni Ercan Sal'ın oğulları Ege Can Sal, Başa Sar ile Spotify ve YouTube'da da tıklanma rekorları kırıyor.
Gördüm hayalime küstüm. Başa sar çünkü elimdekiler kalmadı.
Bir anda tersine döndü, gerçeği gördüm, hayalime küstüm.
Egecan'ın şarkısı Başa Sar, yerel ve ulusal radyolarda ve müzik kanallarında en çok yayınlanan şarkılar arasında yer alıyor. Ege Cansal'ın Nisan ayı başında çıkarmış olduğu şarkı ve klibi Acun Ilıcalı, Aleyna Tilki, Bengü, Arda Turan, Büşra Pekin ve birçok ünlü isim tarafından sosyal medyada övgü dolu sözlerle paylaşıldı. Çok kısa bir sürede sekiz milyon tıklanmaya ulaşan Egecan, tarzı ile büyük bir hayran kitlesinin beğenisini kazandı. Söz ve müziği Ege Cansal'a, düzenlemesi Arem Özgüç ve Arman Aydın ikilisinin öncülüğünde kurulan The Colony'ye ait olan Başa Sar'ın klip yönetmenliğini de Silvio Bohmeras yaptı.
Tersine döndü, gerçeği gördüm, hayalime küstüm. Başa sar çünkü elimdekiler kalmadı, düştü. Bir anda tersine döndü, gerçeği gördüm, hayalime küstüm. Dönüp bakmam inan artık.
Gitar çalmaya küçük yaşlarda başlayan Egecan daha sonra kendi kendine piyano çalmayı öğrendi. Yaptığı coverlarla sosyal medyada tanınıp adını duyuran Egecan, eğitim için gittiği İstanbul'da profesyonel olarak müzik yapmaya başladı. Genç müzisyen Ege Cansal aynı zamanda İstanbul Teknik Üniversitesi Gemi ve Deniz Teknolojileri Mühendisliği bölümünde okuyor.
Ama başa sar çünkü elimdekiler kalmadı, düştü. Bir anda tersine döndü, gerçeği gördüm, hayalime küstü. Başa sar çünkü elimdekiler kalmadı, düştü. Bir anda tersine döndü, gerçeği gördüm, hayalime küstü.
Egecan'ın bu büyük başarısı başta ailesi olmak üzere Aydın'daki öğretmenleri, Atatürk Anadolu Lisesi ve Bil Koleji'ndeki arkadaşları ve Aydınlılar tarafından da gururla takip ediliyor.